Hepinize merhaba canım ailem. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi lanetli Arda bize saldırmaya çalıştı. Ve biz de arkadaşlar ailemle birlikte onu buraya görmüş olduğunuz gibi hapsettik. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buradan bir çıkayım. İşinizi bitireceğim sizin.
Aha, aynen aynen canım, anda gel bak bunu bitirsin önce bak, hop hop hop, ışık yağlı ışık pışık yağlı ışık.
Bak bak, pışık pışık pışık.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada lanetli Arda var ama birazdan arkadaşlar bu lanetli Arda'nın hapishanesi kırılacak ve bize saldırmaya başlayacak. Ama arkadaşlar hapishane kırılmadan önce biz de buraya görmüş olduğunuz alanlara en güvenli evlerimizi yapacağız ve lanetli Arda ile savaşacağız. Hadi bakalım o zaman en güvenli evlerimizi yapmaya başlayalım mı?
Evet Göğe amca, ama ben seni seçmiyorum, ben Gökçe ablayla olacağım, tamam mı?
Aa bakın arkadaşlar, satıcıya bakın, hemen nasıl sattı beni.
Tabii ki de benle olacak.
Al bakalım al bakalım, hop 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 hop.
Al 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 al.
Size pis terbiyesizler. Göreceksiniz, sizden daha da güvenli ev yapacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben evimi buzdan yapacağım.
Göğe amca bak, biz de topraktan yapacağız, gördün mü? Sen şimdi diyorsun da o ne çok kötü yapacağız ama sen göreceksin, senden daha da güvenli yapacağız.
Ne topraktan mı yapacağınız <laughs> arkadaşlar ya? Şunlara bakın, topraktan yapacaklar evlerini.
Ne olmuş yani? Nerede güvenli olacak bir temizliğimiz, sen göreceksin bakalım.
Ya arkadaşlar Allah aşkına ve toprak yani ne kadar güvenli olabilir ki yani? Arkadaşlar bu ne kadar noob ya. Ya ne yapıyorsun Tomiş?
Al bakalım, kırdım şöyle senin yerine.
Bak sen şuradaki şeyi görüyor musun?
Ya yapmayın ya, yapmayın.
Bak bu güneş, tamam mı? Bu güneş buzu ne yapar?
Evet.
Eritir. Akılsız beyinsiz, akılsız beyinsiz.
Oo evet. Buz yani güneş buz eritebilir.
O ne sen kaçaraksın Göğe amca, bir de bize şarak diyorsun. Yani senden daha da güvenli olacak, anladın mı?
Onları şimdi günlerini gösteririm arkadaşlar ben. Neyse onlardan daha da güvenli ev yapacağım. Bir de baksanız arkadaşlar ya. Tomuş geldi benim yerimi mahvetti. Neyse bakalım şuraları şöyle düzeltelim şöyle. Tamamdır, şimdi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Buraya arkadaşlar piramitten bir tane ev yapacağım ve piramidin üstüne kule yapacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, görüp görmüş olduğunuz en ama en güvenli ev olacak hem de. Hadi bakalım o zaman şöyle yapmaya devam edelim şöyle. Tamamdır bakalım. Sonra buraları da şöyle yapalım hızlı bir şekilde. Bakalım Tomuş ne yapıyor? Tomuş arkadaşlar topraktan ev yapıyor. İyi, iğrenç kaka. Midem bulandı vallahi. Tomuş ne yapıyor burada?
Hiç baktım öyle bile.
Bak bak, bir de gelmiş benim evimden kopya çekiyor.
Yo, ben kopya çekmiyorum seninle bir kere, tamam mı? Seni niye kopya çekeyim ya?
Ya da bir oradan kopyacı Tombiş, kopyacı Tombiş.
Senin buz evinden mi kopya çekeceğiz? Çok çirkin.
Yo işte çirkin değil bir kere. Bir de siz gidin kendi evinize bakın.
Çirkin.
Topraktan ev mi olur ya?
Üflesem eriyecek. Üflesem eriyecek.
Aynen aynen.
Hı, aynen öyledir.
Zaten bir kere buraya bir yağmur yağarsa da eğer sizin evinizde çamur olur.
Anne Gökçe abla biz onu düşünemedik ya.
A! Evet, biz onu hiç düşünmedik.
Ha, balık hafızalar. Ulan arkadaşlar ya.
A, bir kere su da buzu eritir.
Buna ne kadar fındık kafalı, fındık kafalı. Hadi gidin buradan, gidin buradan.
Sen de fındıksın. Su buzu eritir bir kere, tamam mı? Yağmur yağarsa senin de evin mahvolur.
Yo, erimez erimez.
Şöyle eritir.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın ya. Sizce en güvenli ev kimin olacak? Benim evim mi? Yoksa arkadaşlar Gökçe'yle Tombiş'in evi mi? Yorumlara yazın bakalım. Yorumlarınıza kalp atacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ama tabii ki de beni yazın, tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım şöyle, neyse bakalım. Biz de şöyle evimizi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buzdan şöyle piramidimizi yapıyoruz şu anda. Şöyle yapalım yapalım şuralara. Tamamdır. Evet oldu. Şimdi arkadaşlar bu piramidin üstünü kapatmamız gerekiyor. Şöyle kapatalım bakalım.
Gökçe abla gel gel bak bak buraya ben bir sürü çakmak çaktım, bu şimdi yiyecek tamam mı?
Aa, bu dumanlar nereden geliyor böyle ya?
A! Evet.
Ne oluyor ya?
A, çok mantıklı. A, koş, koş, koş.
Aa, Tombiş ne yaptın?
Al bakalım evine çakmak çaktım, bu da yiyor senin.
<chuckles>
Ya hayır ya, buzları eritme. Ya Tombiş, ben de buraya bak çişimi yaparım, bak şimdi ne bak çişimi yaparım.
A, tamam, tamam, yapma, yapma.
Ay tamam tamam tamam. Aman yapma yapma özür dileyim özür dileyim.
Ya yapacağım yapacağım, hani al yapacağım. Aa, çiş çiş.
A, tamam, tamam yapma.
Ya yapma yapma özür dileriz ya, tamam hadi özür dileriz ya.
O zaman Tombiş, özrünü kabul etmem için bana eşek gibi anırman lazım.
Ya yapma Gökçe amca ya.
<gasps> A!
Hadi Tombiş yapsana.
<chuckles>
A i a i.
<laughs> Tombiş eşek oldu.
<laughs>
Tombiş eşek oldu. <laughs>
İyi, tamam ama ne olacak sanki? Atma bir anladım yani.
Herkesin öyledir. <laughs> Neyse bakalım arkadaşlar, Tombiş orada eşek gibi anırdı. Ve şimdi arkadaşlar biz de buraya piramidimizin üstüne böyle arkadaşlar kulemizi yapacağız. Buradan yani lanetli Arda'nın gelip gelmediğini ve hapishaneden kurtulup kurtulmadığını görebileceğiz. Hadi bakalım şöyle yapalım bakalım kulemizi arkadaşlar. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi evimiz var ya aşırı iyi oluyor ya. Hem de çok iyi oluyor. Tamamdır, evet kulemizin yüksekliği bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi burayı birazcık bizim ne yapmamız lazım? Tabii ki de genişletmemiz lazım. O yüzden arkadaşlar burayı şöyle birazcık genişletelim şöyle bakalım. Tamamdır. Bence bu kadar genişletme yeterli ya. Aynen bence bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar bizim burayı böyle kapamamız gerekiyor. O yüzden şöyle şuraları şöyle kapatalım bakalım şöyle. Tamamdır, burayı kapattık. Şimdi de arkadaşlar bu üst yeri böyle kapatmamız gerekiyor. Tamamdır, burayı da böyle kapattık ve şimdi arkadaşlar çatımızı yapalım şöyle. Evet çatımız da bitti. Evimiz çok güvenli olsun diye arkadaşlar buraya böyle kırılmaz camlarımızı koyacağım. Aynı şekilde çalışkan ise buraya da şöyle kırılmaz camlarımızı koyalım, tamamdır. Sonra da şöyle şuraları da şöyle koyalım. Bu camlar arkadaşlar hiçbir şekilde kırılmıyor biliyor musunuz? Hem de hiçbir şekilde ne yapsanız kırılmaz bu camlar. Şimdi arkadaşlar bu kulemize bir tane bağlantı yolu oluşturmamız lazım. O yüzden şöyle şuradan şu aşağı doğru indireceğiz burayı şöyle. İndirelim indirelim. Sonra da arkadaşlar buraya şöyle merdivenlerimizi koyacağız. Hemen şöyle koyalım bakalım merdivenlerimizi. Pat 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 pat. Evet evimiz hazır durumda. Yani tam hazır değil arkadaşlar. Şimdi bu evin etrafına tuzaklar yapmamız lazım. Ama ilk önce tabii ki de şöyle şuraya güvenlik kapılarımızı koyuyoruz. Şöyle buzlarımızı da koyalım. Şuna baksanıza be, çok iyi oldu. Bir de Tombiş'e bakalım. Tombiş sen ne yaptın buraya?
Göğe amca görmüş olduğun gibi bu işi ağaçtan ev oldu.
Vay canına be arkadaşlar, baksanıza Tomuş burayı ormana çevirmiş.
Evet Göğe amca, ben buraya orman yaptım orman.
Vay be, iyi olmuş ya. Neyse bakalım, anca zaten bu ev ne işe yarar biliyor musun Tomuş?
Ne işe yarar Göğe amca?
Sadece burada yani piknik yaparsın. Başka bir şey yapamazsın. İşte güvenli olmamış. İğrenç.
Sen bence beni kıskanıyorsun Göğe amca. Ben sana söyleyeyim, kıskanç kıskanç.
Yok, ben seni kıskanmıyorum.
O ne, sen beni kıskanıyorsun ya. Kıskançsın işte sen.
Yok, kıskanmıyorum ya.
Arkadaşlar yorumları yazın. Göğe amca beni kıskanıyor.
Kıskanç, kıskanç, kıskançsın.
Kıskanmıyorum ki, kıskanmıyorum ki. Çatlayın da patlayın, çatlayın da patlayın.
Kıskanıyorsun, kıskanıyorsun.
Yok, kıskanmıyorum. Neyse bakalım arkadaşlar, onlar öyle kendi kendine konuşsunlar. Ben de şimdi evin etrafını tuzak yapacağım. Onlar ancak konuşurlar arkadaşlar. Ben ise icraatımı yaparım. Şöyle koyalım bakalım lavlarımızı. Şöyle şuraya da şöyle koyalım. Sonra arkadaşlar şuraya da şöyle koyalım. Sonra arka tarafa da şöyle koyalım lavımızı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lavlarımızı koydum. Şimdi de buraya dikenler koyacağım. Eğer evime tırmanmaya çalışan, kuleme tırmanmaya çalışan olursa diye arkadaşlar evime böyle bir sürü böyle dikenler koyuyorum. Bakın buraya hiçbir şekilde kuş bile gelemez ya. Kuş bile gelemez abicim. O kadar güvenli bir ev oldu yani. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar yapalım şuralara. Sonra şu diğer yerlere de şöyle dikenlerimizi koyalım. Sonra buraya da şöyle koyalım bakalım. Hop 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 koyalım. Tamam, mükemmel oldu. Sonra buraya da şöyle koyalım.
Göğe amca, Göğe amca.
Ne oldu Tombiş?
Aç kapıyı, ekmekçi geldi, ekmekçi.
Tombiş sen ne diyorsun ya? <laughs> İyi misin? Arkadaşlar Tombiş kafayı yedi.
Ekmekçi geldi, ekmekçi.
Arkadaşlar Tombiş kendi kendine delirdi iyice, konuşuyor vallahi. Siz onu kayla almayın. Neyse bakalım şöyle dikenlerimizi şöyle koyalım şuraya da. Sonra şuraya da şöyle koyalım. Evet bakalım evimiz ve evimizin dışındaki tuzaklar da bitmiş durumda. Son bir şey kaldı arkadaşlar, o da evimin içi. Tombiş ne yapıyorsun ya?
Vay, bu yaşı ne işi böyle Göğe amca?
Ya Tombiş ne yapıyorsunuz ya siz burada? Çıksanıza bakayım.
Anne sen kule mi yaptın ya?
Vay be!
O çok güzel olmuş.
Harbiden de güzel olmuş gerçekten.
Tamam hadi hadi, güzel olduysa hadi çıkın bakayım. Çık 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 hadi, ben misafir kabul etmiyorum.
A, iğrenç olmuş zaten. Hı hı, iğrenç.
Kabul etmiyorum. Ya gidin ya, kırmayın. Tomuş git lan sen de buradan.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bunlar nasıl kıskançlar, nasıl kıskançlar. Neyse bakalım, onlar gittiğine göre ben de şimdi arkadaşlar evimin işini yapabilirim artık. Şimdi buraya ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya bir tane yatak koyacağım arkadaşlar şöyle. Sonra bir tane de şöyle şöyle sandık koyacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim evimin içi hazır oldu. Onlar anca öyle çalışmıyor, devam etsinler. Neyse bakalım Gökçe Tombiş, ben birazcık yatmaya başlıyorum, tamam mı? Nasıl olsa benim evim bitti.
O ne, bitti mi ne evin?
Evet bitti. Hadi size iyi geceler. Görüşürüz. Vallahi benim bayağı bir uykum geldi arkadaşlar ya.
Zaman doluyor. <laughs> Tik tak tik tak. İşte bu hapishane kırılmaya başladı. <laughs>
O ne? O neymiş? Lanetli ne yapacağını şaka yiyor. Hemen Gökçe amca ben memnun lazım. Gökçe amca, Gökçe amca çabuk bana bak ya.
Ya ne oldu?
O ne?
Ne oldu Tombiş?
Biliyor musun?
Nerede ne yapacağını şaşırmış Göğe amca, haber vermemiz lazım. Bak görüyor musun?
Tamam, koş koş koş.
Anne. Çabuk çabuk Göğe amca bay bay.
Gürol, Gürol, Gürol kalk dedim sana. Gürol kalk sana.
Ne oldu ya Gökçe? Ah, ne oldu?
Kalk dedim kalk.
Ne oldu?
Bak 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 ne oldu? Zincirler açıldı. Açıldı hapishane.
Aa, ne oluyor ya? Ne zinciri ya? Ne hapishanesi? Hani bakayım.
Aa, açıldı diyorum işte.
Aa, olamaz. Olamaz. Lanetli Arda'nın hapishanesi açılmış.
Göğe amca çabuk silahını şimdi giy.
Evet.
Gözünü seveyim. O ne bir şey olacak var ya bu.
Evet doğru söylüyorsunuz.
Evet lütfen.
Hemen zırhımı silahımı giymem lazım. Hemen alalım bakalım kılıcımızı. Silahımızı alalım. Şarjörümüzü alalım. Sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın benim burada böyle Mario kıyafetlerim var. Mario kıyafetimi giydim. Size nasıl olmuş canım alem? Çok iyi değil mi?
Ya Göğe amca ya başlama şimdi mayo kıyafetini geçsene be.
Gürol hadi sene ya.
Aa, doğru söylüyorsun. Tamam geliyorum ya. Allah Allah ne kızıyorsunuz ya. Gelelim bakalım şöyle. Geldim, bekleyin beni.
Oynayan senin lanet nerede? Şimdi senin işini bitireceğiz, duydun beni.
Evet lanet Arda. Şimdi senin işini bitireceğiz. Sen onca insana zarar verdin.
Ben de sizin işinizi bitireceğim. İlk önce Gürol'un ruhunun içine gireceğim. Ve sonra bütün köylüleri Gürol'un yerine öldüreceğim. <laughs>
Kaşık yağlı kaşık.
Lan senin nasıl öyle kötü planların var be? Sen nasıl insansın? Gel bakalım buraya Arda. Lanetli Arda gel bakayım buraya.
Ver bakalım Gürol, al bakalım, al bakalım.
Hayır olamaz arkadaşlar. Aa, bayağı bir güçlü bu, bayağı bir güçlü.
Aa, çekil.
Aa, bırak bırak beni.
Ya sevgilimden uzak dur dedim sana.
Al bakalım sana. Yaktım seni.
Aa, yakamazsın beni. Gel buraya.
Hayır olamaz arkadaşlar. Lanetli Arda çok güçlü. Al bakalım sana. Al bakalım. Çalışkan sönmez. Bu savaş bitmez.
Bu savaş bitmez.
Bam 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 bam. Bam bam. Uhu, işte bu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lanetli Arda'nın işini bitirdik. Bitirdik. Çalışkan sinemasına kimse karışamaz.
Yaşasın.
Çalışkan ailesi bir numara. Çalışkan ailesi 10 yıldız. Çalışkan ailesi 1000 yıldız. Hoppi doppi doppi de. Kimse bizi yenemez arkadaşlar. Bundan sonra herkes öğrensin. Herkese namımızı gösterin arkadaşlar. Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez yazın yorumlarda. Herkes gücümüzü görsün. Lanetli Arda kimmiş be? Uhu. Neyse bakalım canım ailem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim artık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve videoda beğenin, tamam mı? Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklarsanız arkadaşlar mükemmel videolar ile karşılaşacaksınız, tamam mı? Eğer mükemmel videolar ile karşılaşmak istiyorsanız o yüzden şu anda tam ekrana duyan iki tane videoyu tıklayın. Solda video var ve sağda video var, tıklayın bakalım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.